Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala nebiyyillah emma ba'd. Lev hadara li salatil id insanun ve huve gayru mütevaddi'in ve yucedu indehu el-ma'u ve huve qadirun ala isti'malihi velakinnehu khâfe fevtes salati fehel yeteyemmemu. Eğer bir insan abdestsiz olduğu halde bayram namazı için gelse ve kullanmaya güç yetirebilir olduğu halde yanında su bulunsa, fakat o namazın kaçacağından korksa teyemmüm eder mi? Naam, yecuzu limen hadara'l ide ve khâfe in iştegale bil vudu'i en tefutehu salatul idi fe innehu yeteyemmemu ve yusalli ma'al imami salatel idi. Evet, bayram namazına gelen ve abdest ile meşgul olur ise bayram namazının kaçacağından korkan kimse için caiz olur. Gerçekten o teyemmüm yapar ve imam ile beraber bayram namazını kılar. Raculun şehidel cum'ate ve huve gayru mütevaddi'in ve yehâfu fevteha in iştegale bit-tahareti fehel yecuzu lehu et-teyemmümü. Abdestsiz olarak cuma namazında hazır bulunan ve abdest ile meşgul olur ise Cuma'nın kaçacağından korkan bir adam için teyemmüm caiz olur mu? La yecuzu lehu et-teyemmumu ve aleyhi en yetevadda'a. Onun için teyemmüm caiz olmaz ve abdest almalıdır. Abdest alması gerekir. فَاِنْ اَدْرَكَ الْجُمْعَةَ مَعَ الْاِمَامِ صَلَّاهَا مَعَهُ وَاِلَّا صَلَّ الظُّهْرَ اَرْبَعًا. Eğer Cuma namazına imam ile beraber yetişir ise onu, yani cuma namazını onunla beraber, yani imamla beraber kılar. Eğer yetişemezse öğle namazını dört olarak kılar. وَذَٰلِكَ لِأَنَّ الْجُمْعَةَ اِذَا فَاتَتْ فَلَهَا بَدَلٌ وَهُوَ الظُّهْرُ. Bu Vakti kaçtığı zaman Cuma'nın Cuma'nın bedeli olmasından dolayıdır. Ki o da öğle namazıdır. فَلَا يَفُوتُهُ الْاَجْرُ بِحَالٍ مِنَ الْاَحْوَالِ Hiçbir şekilde ecir yani mükafat ondan kaçmaz, yani ecrini alır. Ama salatul cenazeti ve salate el-ideyni fefevatuhuma leyse lehu qada'un ev bedelun. Cenaze namazı ve iki bayram namazına gelince o ikisinin kaçırılması var ya, onun için kaza veya bedel yoktur. O ikisinin kaçırılmasının kazası veya bedeli yoktur. Fecaze et-teyemmümü lehuma lil-husuli alel ecri. Dolayısıyla mükafata nail olmak için, mükafatı elde edebilmek için onlardan dolayı, yani cenaze namazı ve bayram namazından dolayı teyemmüm caiz olur. لو ضاق الوقت بحيث لو توضأ خرج الوقت فتفوته الصلاة كمن استيقظ قبيل طلوع الشمس ولا يسعه الوقت للوضوء والصلاة كليهما هل يجوز له التيمم؟ Güneşin doğumundan az önce uyanan ve kendisine vakit, abdest ve namazın her ikisi için yeterli olmadığı kimse gibi şayet abdest alsa vakit çıkacak ve böylece namaz kaçacak şekilde zaman dar olsa onun için teyemmüm caiz olur mu? La yecuzu lehu et-teyemmümü ve aleyhi en yetevadda'a. Ona teyemmüm caiz olmaz. Abdest almalıdır. Abdest alması gerekir. Eğer o cünüp ise gusül almalıdır. Gusül abdesti alması gerekir. Güneşin doğumundan ve bir mızrak miktarı yükselmesinden sonra kaza olarak namazı kılar. Ve yusalli ba'de tulu'i şemsi ve irtifaiha miktara rumhin kadaen. Güneşin doğumundan ve bir mızrak miktarı yükselmesinden sonra kaza olarak namazı kılar. لِأَنَّ ضِيقَ الْوَقْتِ لَيْسَ بِعُذْرٍ لِجَوَازِ التَّيَمُّمِ. Çünkü vaktin darlığı teyemmümün caiz olması için bir özür değildir.